Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hesabımı sildim ve yeniden açtım. Gördüğünüz gibi 402 kupa falanım. Ve ama Ender'lerden gördüğünüz gibi Sandy çıktı. İnanmazsanız inanmayın. Ve artık 42 sıra gecesi 7 mega kutumuzu açalım. Haydi 3, 2, 1. Önce 42 sıra gecesinden başlayalım.
Ben açtım arkadaşlar. Bana bir çıktı.
Rosa.
Aa, Rosa.
Rosa. Ender'den çıkması gerekiyor mesela.
Rosa bok gibi.
Evet.
Vallahi.
Gizemli.
Oo, güzel.
Verdi. Mandy! Mandy çıktı! Oha bu hesabı.
Arkadaşlar Mandy çıktı ya.
Oğlum.
Arkadaşlar bizim bu arada belki uykucu çıktı.
Ya sen de işte. Oğlum bugün neden çok şanslıyım? Bugün bir sildim hesabımı tekrardan indirdim.
Vallahi.
Evet. Gerçekten o kadar şanslıyım ki Sandy ve Mandy çıktı. Sandy, Mandy. Efsanevi.
Efsanevi.
Tekte. Bin.
Ah be, bin para. Olsun, o da çok yararlı.
Evet. Valla ya. Destansı. Destansı. Güzel.
Bağlamazsın.
Kötü. Kötü. Ay güzel. Kötü. Çok güzel.
Al.
Yok yok. Hadi. Artık bir karakter ver. Ama Mandy.
Ama verdi.
Bir tane Mandy verdi güzel.
İki tane. Bir de başka verdi.
Nasıl?
Bir tane ben de açabilir miyim? Çok şanslı benim parmaklarım.
Bas. Gerçekten çok şanslı.
Benim de şanslı.
Bekle bu sayılmaz. Sen bas şimdi. Hadi ama yeter.
Bas hadi bakalım ya.
Hadi lan. Yeter yeter.
Hepimiz sıra sıra bas. Aa, güzel.
Gizemli.
Hayır.
Oo çok güzel aksesuar çıktı.
O aksesuar alsın.
Hadi.
Yakında karakter çıkar.
Zaten çıktı. Hadi.
Abi ya.
Ya
Ben de.
güzel. Mert basacaksan sen.
Bir Elsa yapsın. Tamam.
Sonra DD sayılır ama. Neyse.
Hop. Meraklı.
Hah. Hayır. 5. Bekle Elsa ben basacağım.
Parladı.
Hepsini ben basacağım.
Alamadım.
Çünkü bunu çok seviyorum ben. 4 ne abi? Şansımıza bak.
Parlıyor ama.
Parlıyor.
Parladı.
Barley altın Barley.
Oo, böyle.
Altın altın. Altın.
Bir kez biz basabilir miyiz? Bir tane.
Tamam.
Bir tane ben bastım.
Bir sonrakini Elsa.
6.
6.
Bak ağlamadı bile. Bir tane parada.
Parlamadı bile Mert. Elsa bas. Bas Elsa.
Yok neyse.
Parladı parladı.
Parlamadı.
Bir tane parladı.
Yok.
Şimdi belki şansım.
Şimdi dur, üçümüzün şansı.
3, 2, 1. 5.
5. Ya bir kere de parlasaydım. Bitti mi?
Hadi son. Son.
Son.
Bak parlıyor parlıyor parlıyor.
7 yazdı. Parlamıyor lan. Şuradaki 7. Parlıyor.
Parladı.
Kostüm.
Çok.
Yine parlıyor.
Hank çıktı.
Neyse neyse. Güzel.
Güzel.
Bir tane daha var. 5.
Yok parlamadı.
Parla lan.
Parla lan.
Parlamıyor. Bitti.
Bir tane adama 200 elmas çıkıyor.
Oğlum.
Mandy de oyna Mandy.
Hank ve Mandy çıktı. Dur ben bir şunu yükselteyim ya. Bir daha mı yükselteyim? Yıldız güçleri açıldı. Bir tane daha yükselteyim. Ah be. Bir tane daha yükseltirsem. Hiper şarj. Hiper şarj oldu.
Çok şanslısın Mert. Biz hiç şans.
Bana hiper şarj gitmiyor. Ben de brrrr şeyi var. Neyse çok güzel.
Ya abi ya ne kadar şanssızız.
Mandy falan var.
Videoyu kapattın mı?
Hayır. Mandy var. Oğlum Mandy falan çıktı. Mandy'yi de 6 seviye yaptım. Arkadaşlar bu kadar şeyden sonra bir tur oynayalım yani. 10 seviye yapmışız bunu.
Sandstorm!
Altın nereden çıktı? Bir kere bununla oynayak mı lan? Yeni açtım. Bir de Hank'la oynayak. Yeni açtım çünkü.
Lan.
Deneyim. Yani deneme. Aa, nakaftaymışım ben.
Try my special candy.
Ultim olsun lan hadi be. Aa, burada Emz var. Evet, ultim oldu. Çok güzel. Şimdi bu ortaya gelen yanmıştır. Çok kötü ultimi bastı. Burada.
Like taking candy from a baby.
Ulti bekle. Ultim dolabilirse gösteririm. Ama dolmaz. Bak şeylerden göstereyim sana. Bak. Şöyle.
Ben konuşamıyorum.
Arkadaşlar.
Sesime bakın.
Arkadaşlar Mert de bak ultisi böyle Mert.
Neyse benim sesime ne oldu? Gerçekten sesim böyle çıkıyor.
Gerçekten sesim böyle. Ya Mert.
Ben yemin ederim ki böyle çıkıyor. Gerçekten böyle yapıyorum.
Tamam bak Mendy'nin özel gücü.
Neden biliyor musunuz?
Bak.
Şimdi konuşabiliyorum.
Bak bir. Böyle.
Çekiliyor.
5000 vuruyor.
Heh.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Görüşürüz.